Düven.
Selamun Aleyküm arkadaşlar. Seyir Defter YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben arkadaşlar bir çarşıya gittim. Tramvayla geldim. Tekrar tramvayla eve gidiyorum. Şu an tramvayın içinde çekim yapıyorum ben. Sabah çekim başlatmamıştım.
Gelecek istasyon Eski Sanayi. Gidiş yönüne göre sağ kapılar açılacaktır.
Geldik, az kaldı evimize. Kalabalık haliyle. Çünkü bayram geliyor.
Eski Sanayi.
Bismillah. Arkadaşlar şöyle biz evimize geldik. İndim ben şöyle karşıya geçiyorum.
Yürümeye gözüm almadı arkadaşlar vallahi. Hemen tramvaya bindim. İki tane de somun ekmeği sipariş verdiydim. Ekmeğimizi de alalım. Herkeste bir bayram telaşı var arkadaşlar gerçekten. Bayram kime geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? Bayram annesi babası olana bayram. Annesi babası olmayana bayram değil arkadaşlar bence. Bence. Çünkü annem baban varsa güzel oluyor. Neşeli oluyor. Bayram oluyor. Bayram gibi bayram oluyor arkadaşlar. Ama ana da yok, baba da yok. Bayram benim neyim arkadaşlar. Yani haliyle oy oy oy. Manyak gibi sürüyor lan. Vallahi arabada altında kalacaktık arkadaşlar vallahi. <laughs> Yoğun bir trafik var arkadaşlar, görüyorsunuz. Herkes bir yerden bir oradan çıkıyor, bir buradan çıkıyor. Herkes nereye gidiyor ben de bilmiyorum vallahi. Bugün arkadaşlar ne yapacak? Köz, patlıcan, ekmek arası yapacak arkadaşlar. Şöyle fırınımıza geldik arkadaşlar. Şimdi geçelim. Arkadaşlar videomu durdurayım. Videomun devamında evde görüşelim. Ben ne yapıyorum? Ben geldim eve. Bir yorulmuşsun, bir yorulmuşsun. Vallahi tramvayla gittiğim halde yine de yorulmuşsun. Biraz dinlendik paşayla. Kurban olduğum kuzumla. Şu poşetlerde de arkadaşlar iki tane karpuz aldım. Ondan sonra Akif'le gittik aldık geldik. Tuvalet kağıdımız yoktu, onu aldık. 3-4 tane patlıcan aldım arkadaşlar. Biber daha almadım. Biber yoktu çünkü kalmamışmış. Geldi de çarşıdan gelince uğradım da daha torbadan çıkarmamışlarmış arkadaşlar. Yoksa biber de alınacak. Şöyle ben patlıcan közlüyorum arkadaşlar. Patlıcan közlemesi için ben şöyle bir tane yok iki tane somun ekmek aldım arkadaşlar. Şimdi bu somun ekmeğin içine düreceğim. Bir afiyetçe yiyeceğim vallahi. Şurada da domatesim var arkadaşlar. İki tane de biber çıkarttım. Onları közleyeceğim şimdi. Şurada da arkadaşlar vallahi bulgur pilavım vardı. Atamadım. Kıyamadım inan ki. Isıttım arkadaşlar. Şöyle ısıttım. Şurada da daha tavuğum vardı. Bu elim yandı vallahi bak. Şurada da hoşafımı biraz ılıtıyorum arkadaşlar. Çünkü soğuk sıcak bana yasak. O yüzden şöyle patlıcanımı böyle Aman, aman. Arkadaşlar ben böyle antin kuntin işleri çok seviyorum. Siz de seviyor musunuz? <laughs> Ben çok seviyorum vallahi. Aha. Tamam. Böyle yani. Bir dizim daha vardı arkadaşlar. O da finale girdi. Dizim falan hiçbir şey kalmadı yani. Oğlum kurban olduğumun yarattığı. Allah. Allah al. Kaç kaç. Kaç. Bir şey ye, bir şey yok işte bir şey. He olsun, bir şey yok. Siz de ne yapıyorsunuz, ne diyorsunuz arkadaşlar? Valla tramvayda video açtım. Ondan sonra yanımdaki kadın bana bakıp bakıp duruyor, nereye çekiyor, nereye çekiyor diye. Karşımdaki baktı, Allah Allah beni mi çekiyordu? Ben kimseyi çekmiyorum arkadaşlar. Ben hayatımı çekiyorum. Ben ne yaptığımı çekiyorum. Ben ne yaptığımı, nereye gittiğimi, ne iş yaptığımı çekiyorum arkadaşlar. Kay şöyle yine biraz daha eğildim arkadaşlar. Baktılar ki ha geri çekiyor. Ondan sonra öyle şey yaptılar, anladılar arkadaşlar. Ama çarşı o kadar kalabalık ki arkadaşlar, bir görün anlatamam. Herkes bayram telaşı, bayramlıkla alan. Ondan sonra <laughs> arkadaşlar var, biliyor musunuz bir şey itiraf edeyim. Aslında itiraf değil bu. Herkesin önünde bayramlık almışlar, çantayı almışlar, eve gidiyorlar. Şunu söyleyeyim. Ben bayramlık babamdan hiç görmedim arkadaşlar. Ben 20 yaşına kadar ben babamdan bir kere olsun bayramlık aldığını bilmiyorum. Ve kocam da öyle arkadaşlar. İnan ki daha bir kere benim eşimin bana bayramlık ya da benim bir şeye ihtiyacım olduğunu bilmez, söylemem. Yemin ederim arkadaşlar bilmez. Bilmezler yani. Ben hasılı ve kelam gelirken böyle içime çektim. Böyle aman dedim. Bak hele herkes bir telaşta. Ne güzel bak hele bayram dedim. Annesi, babası, abisi, kardeşi dedim. Odana dedim bayram dedim. Bize ne bayram ki dedim. Ondan sonra herkesin elinde ama poşet arkadaşlar. Herkes bir yerlerden poşetler almışlar, bir bayramlık bir şeyler almışlar. Herkes evine gidiyor yani belli. Ondan sonra siz de nasıl olur bacım? Sen ne demek istiyorsun? Eşin almıyorsa kim alıyor? Derseniz arkadaşlar Allah büyük, Allah yukarıda. Kimin alıp almadığını biliyor arkadaşlar herkes. Çocuklarım benim bir şeyler yapmamla öyle günlerimiz geçti arkadaşlar bizim. <laughs> Yani ben bayramlığın B'sini bile bu yaşıma kadar hiç görmemiş bir bacınız var arkadaşlar. Cidden söyleyeyim arkadaşlar, ben hayatımda hiç bayramlık görmedim. Bayramlık alan bir kimse olmadı bana. <laughs> O yüzden bayramlar benim için herhangi bir günden şey yani. Herhangi bir gün gibi bir şey yani. Öyle.
Herkesin abarttığı gibi bayram gelince koşuşturulan bir bayram gibi değil bize arkadaşlar. Çocuklarım olsun ben ola. Yani hasılı velkelam arkadaşlar. Ben şöyle bir videomu durdurayım arkadaşlar. Şu patlıcanımı şöyle bir çevireyim. Tek elle çevrilmiyor. Şu hoşafımı da soframa koyayım. Şuradan biraz da pilav koyayım arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Ben şimdi ekmek aramı yaptım. Ekmek aramın içinde bakar mısınız? Görebiliyor musunuz? Patlıcan, biber, domates, tuzunu da attım arkadaşlar. Kuru soğan hariç. Kuru soğan da olsa iyi olur da. Neyse. Gerçekten çok güzel olmuş. Şuradan hoşaf da alıyorum. Paşa orada ekmek yiyorsun, buradan geliyorsun ekmek yiyorsun. Nereden yiyeceğini şaşırdın oğlum la. Arkadaşlar evleri temizledim ben de. Söyledim mi söylemedim mi hatırlamıyorum. Vallahi ben o yüzden söylüyorum arkadaşlar size. Dip bucak değil de. Yine de iyi temizledim. Yoruldum. Akşama çay hak ettim. Bu patlıcanı közde yapacağım ki. Mükemmel ötesi olur. Karnımızı doyuralım da arkadaşlar. Markete gidelim. Yarın açık olur mu olmaz mı? Hiç de aklıma gelmedi la. Fırıncıya sordum ekmek alırken. Yarın peynirli yaptıracağım abi dedim. Yapar mısınız dedim. Vallahi yarın dedi ekmek çok yapılacak bacım dedi. Bilemem dedi. Abi ben sizin fırınınızda sizin yapmanızı istiyorum peynirlimizi dedim. Güldüler. Ben yine de geleyim dedim. Sorayım. Getir yapak derseniz dedim getireyim kardeşim dedim. Yok yapamam kusura kalma derseniz dedim ben başka fırına gideyim sorayım abi de o zaman dedim. He öyle yap bacım dediler.
Şimdi gideyim de karnım doyduktan sonra sorayım bir. Yarın market. Arife günü değil mi? Her şeyi o zaman alınır herhalde. Çocuklarla arkadaşlar. Ya millet bahçesine gidecek peynirli yemeye ya da evde yiyecek arkadaşlar. Salih yarın yoldan geliyor. Bu arada amcamın torununun da Temmuz'da doğum varmış arkadaşlar. Allah beni bilselerdi ne güzel çekimler yapardım ben orada. Allah! O kadar güzel oluyor ki ya. Ekmek arası. Vallahi ben etten metten de çok seviyorum ya. Azıcık sanki biber acı geldi. Salih bana küçük tripod alacak arkadaşlar. Bir şey yaparken anne dedi, en azından dedi tepeden seni çeksin dedi. Oldu dedim ben de. Herhalde var ya. Babam mezardan gelse, hadi kızım sana bayramlık almaya gidiyor dese, ya mümkün de inanmazdım da. Hayalimde bile kurmazdım yani. Gerçekten arkadaşlar ben hayatımda babamdan bir kere bile bayramlık aldığını bilmem. Almadı biliyorum çünkü. Ne de bizimkinden arkadaşlar. Yani benim çocuklarım da öyle. Babalar yani bir kere ellerinden tutup da hadi size çocuklar bir bayramlık Allah dediğini daha benim çocuklarım da babalarından görmedi arkadaşlar. Vallahi bak görmedi. O yüzden yani bayram geliyor da benim çocuklar da sevinemiyor, ben de sevinemiyorum inan ki. Tırnağın varsa başın kaşı. Öyle bir laf var.
Ben bir videomu durdurayım arkadaşlar. Videomun devamında görüşelim.
Geldim arkadaşlar. Bulaşığımı yıkadım. Markete gittim. Marketten bir biber aldım arkadaşlar. Akif'e de bir şey aldım. Şekersiz kola aldım. Ondan sonra yarın açık mı diye sordum. Açık dediler arkadaşlar ikisi de. Bakalım öğleden sonra peynirli yaptırabilecek miyim, yaptıramayacak mıyım bilmiyorum inan ki. Makinede de çamaşır var arkadaşlar. Yıkanıyor. Bulaşığımı zaten yıkadım. Sağa sola bir süpürdüm, sildim. Sabahki sildiğimde ayrı daha. Ondan sonra ikindinin ezanımız okunuyor. Aziz Allah, şefaat ya Resulallah. Balkona bir oturdum arkadaşlar. İnan ki videomun kapanışını yapmadıydım, aklıma geldi. Üşüdüydüm, bir gittim balkonda bir oturdum güneşte. Ondan sonra 5 dakika 10 dakika bir oturdum. Ondan sonra çay koydum arkadaşlar. Paşayı içeriye tıktım, kafesin içine tıktım arkadaşlar. Çünkü bayağı bir saat kadar durduydu. Ondan sonra şimdi iyi oldu. Oh, vallahi yoruldum ya. Ben bu ne iş yaptığımı bilmiyorum. Bir gözde görünekten evleri böyle bir yaptım işte. Yaptım. Camlar falan hiç silinmedi arkadaşlar. Camlar, perdeler duruyor arkadaşlar. İnan elim hiçbir şeye varmıyor. Ev durumumuz belli olmadığı için hiçbir şey canım istemiyor. Hiçbir şey elimden gelmiyor arkadaşlar. İstemesem de istesem de. Bir bu bacınız bir kışın içinde diyorum. Bak yazın demiyorum. Yazın artık siz düşünün. Kışın bile 9 kere camları silen burada bacınız yok gayrı, bitmiş. Ölmüş. Allah göstermesin de ölmüş arkadaşlar. Abdestimi alacağım, namazımı kılacağım arkadaşlar. Şimdi ben ne yapayım arkadaşlar? Yani yapacak bir şey kalmadı. Ben gideyim arkadaşlar. Yarın inşallah Arife günümüz. Arife günümüzde arkadaşlar dualarımızı, ondan sonra tespihlerimizi çekmeyi unutmayalım arkadaşlar. Ben öylesini yapacağım. Diğer tespihlerimin hepsini çektim arkadaşlar. Bitirdim. Ama Instagram'da gördüğüm bir hocanın bir sure, hangi sureydi ya? Onu 1000 kere çekecek arkadaşlar. Yarın Arife günü. Ben onu 1000 kere çekeceğim arkadaşlar. İhlas suresi. Evet, aklıma geldi. İhlas suresini yani Gulfü arkadaşlar. Bunu 1000 kere çekecek. Yani Rabbimden ne istiyorsanız, ne dilekleriniz varsa arkadaşlar, ne istiyorsanız duanızın bu 1000 kere çektikten sonra elinizi açacaksınız. Kıbleye döneceksiniz. Elimizi açacak arkadaşlar, isteyecek. Rabbimden isteyecek arkadaşlar. Gerçekten de öyle. Ben öyle yapacağım inşallah arkadaşlar. Ama yarın Arife günü. Yarın Arife günü yani. 12'ye kadar, gece 12'ye kadar müddetiniz var arkadaşlar.
Ondan sonra bakalım arkadaşlar bizi yarın ne gösterecek, ne yapacak, ne edecek. Görelim bakalım arkadaşlar. Ben bu videomu kapatayım arkadaşlar. Yarınki videomda inşallah görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın arkadaşlar.